Merhaba, Rantabl kanalına hoş geldiniz. Ben Kamil. Bu YouTube kanalı üzerinde Blender hakkında çok video olmadığını düşünüyorum ve aynı zamanda yaptığım birkaç videodan memnun değilim. Bu nedenle tekrardan Blender hakkında odaklanmayı düşünüyorum videolar olarak. Ama aynı zamanda Ahmet e, Unreal Engine üzerinde devam edecektir. Yani bu YouTube kanalı sadece o program için takip ediyorsanız bu yönden sıkıntı olmayacaktır. Bu video içerisinde neler olacak? Blender'ı kullanarak basit bir tane low poly landscape oluşturacağız ve ardından başka bir video üzerinde render işlemlerini anlatmak istiyorum sizlere. Bunu neden videodan ayrı tutuyorum? Çünkü render konulu olan videosunda sadece landscape'e özel değildir. Low poly landscape'imizi oluşturmak için bize bir tane plane gerekli. Bunun için Shift A tuşuna basarak buradan mesh kısmından plane üzerine tıklıyorum ve burada e, plane'imizi eklemiş olduk. Fakat burada ben e, boyutlarını biraz rastgele yapacağım. Ama siz kendiniz bunu rastgele yapmayın tabii ki de. Ben burada amacım sadece kullanılan yöntemi göstermektir. Siz kendi tasarımlarınızdaki olan diğer modellere uyumlu olması için bunu dikkatlice seçebilirsiniz boyutlarınızı. Ardından Edit Mode üzerine geçmek için Tab tuşuna basıyorum ve buradan mouse'umuzun sağ tuşu ile tıklıyorum ve Subdivide yapıyorum. Subdivide kısmında e, tıkladıktan sonra bu sol alt tarafta bir tane menü olacaktır. Ve burada öncelikle bu Subdivide ne işe yarıyor onu da bir söyleyeyim özet olarak. Burada görmüş olduğunuz gibi bizim plane'imizin üzerinde bulunan face'i ikiye böldü. Yani buraya bir tane edge ekledi ve aynı zamanda buraya da bir tane ekledi. Ve bu menü kısmında e, Number of Cuts kısmında görebilirsiniz. Burada sadece bir var. Yani kendisi otomatik olarak öyle yapacaktır. Bu kesim işlemini siz kendiniz çoğaltabilirsiniz. Buradaki rakam da rastgele olmaması lazım. Mesela ben şu an burada yirmi yaptım. Ama burada görmüş olduğunuz gibi bu e, kesilen bütün işlemlerin, yani bu face kısımları kısacası büyük aslında. Ve büyük olması bizim için iyi bir şey değil. Çünkü ayrıntılı bir e, landscape yapmamızı yardımcı olmayacaktır. Bunun için ben biraz çoğaltıyorum. Şu an elli yaptım tabii ki de ama göz kararıyla uygun diyeyim artık buna. Ee, ama bir kez daha bunu siz kendiniz görmeniz gerekecektir yaptığınız tasarıma göre. Ardından A tuşuna basarak hepsini seçiyorum ve Kontrol T yapıyorum. Bu Kontrol T ne işe yarayacaktır? Burada görebilirsiniz şimdi. Şu an bastım. Bunu yaptıktan sonra e, bütün face'ler içerisinde bir tane daha edge ekleyecektir. Yani daha fazla edge olacaktır bizim plane üzerinde ve bunun sayesinde low poly landscape'in üzerinde daha ayrıntılı bir çalışma yapabiliriz. Ardından C tuşuna basarak mouse'umuzun etrafında görebilirsiniz. Yuvarlak bir e, seçenek oldu. Bunu küçültüp veya büyütmek için mouse'umuzun scroll tuşuyla aşağı yukarı yapabilirsiniz. Ve ardından seçim işlemine başlayabilirsiniz. Bu seçim konusunda yukarıda bu gördüğünüz gibi üç tane seçenek var. Birisi Vertex, Edge ve Face. Şu an bu low poly landscape için en uygunu e, Vertex olacaktır. Yani görünen bütün küçük siyah noktaları seçecektir.
Buradan bu seçim üzerinde Z aksisinin üzerine tıkladıktan sonra büyüttüğüm zaman görmüş olduğunuz gibi low poly hissiyatını veriyor. Fakat çok keskin. Bu keskinliği kaldırmak için ne yapacağız? Bu üst kısmında proportional editini açmamız gerekecektir. Yani bu yuvarlak üzerine tıklamanız yeterlidir. Mavi olunca açık olduğu e, anlamına gelecektir. Ve sağ kısmında burada bunun seçenekleri bulunuyor. Ama ben burada olduğu gibi smooth üzerinde bırakacağım. Ve bir kez daha önceki yaptığım gibi bu Z aksisi üzerine tıklarsam görmüş olduğunuz gibi ek olarak bir tane daha yuvarlak eklendi. Bunu mouse'umuzun e, scroll tuşuyla aşağı yukarı yaparak da büyütebilirsiniz. Ve bunu büyüttüğüm zaman gördüğünüz gibi e, seçtiğim vertexlerin köşesinde e, seçi, seçili olmayan diğer vertexleri ona göre uyum sağlamaya çalışıyor. Böyle olunca da bu önceki olan keskinliği kaldırmış olacaktır ve daha güzel bir low poly hissi verecektir landscape üzerimizde. Buradaki yaptığım işlemi sürekli tekrarlamak lazım tabii ki de. Yani burası sizin hayal gücünüze bağlı olacaktır. Bu nedenle buralara biraz atlayarak yapacağım bunu. Ve tabii ki de bunu da belirtmek istiyorum. Ee, çok ayrıntılı bir çalışma yapmayacağım ben burada. Sadece zaman açısından e, hızlı olmasını istiyorum. Ve bunu diğer video içerisinde, yani render videosu için bu landscape'i daha güzel bir hale getirebilirim. Bu arada eğer sizin landscape üzerine bir tane yol eklemek istiyorsanız bunun basit bir yöntemi daha var ama her tasarım için uygun olmayabilir. Artık bunu siz karar vereceksiniz. Kullanmak istiyor musunuz, kullanmak istemiyor musunuz diye. Bu seçim kısmında face yapmanız daha iyi olacaktır. Ve aynı şekilde C tuşuna basarak bu e, mouse'umuzun üzerindeki olan boyut kısmını biraz küçültün. Ve tabi sizin yapmak istediğiniz yol boyutuna göre artık. Ve buradan e, yol eklemek istediğiniz yere seçimi yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra burada çok uygun olmayan kısımları kaldırabilirsiniz. Bu arada bu seçeneği anlattım fakat kaldırmayı söylemedim. Bu da çok basit. Mouse'umuzun scroll tuşunun ortasına basılı tutarak seçmiş olduğunuz face'leri veya herhangi bir e, seçenek üzerinden onları kaldırabilirsiniz. Bu yolun e, kısmını seçtikten sonra I tuşuna basarak burada seçim ortasından genel olarak, yani hepsinden bir face daha eklemiş olacak. Ve ardından bunu Proportional Editing kısmını kaldırarak çok hafif aşağı indirebilirsiniz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi bu yol ise az çok oluştu. Bu köşelerinde görmüş olduğunuz gibi ek olarak bir e, face bulunuyor. Yani bu zaten bir oyun için yapıyorsanız bu köşeleri zaten görünmeyecek şekilde tasarlamanız gerekecektir. Ama yine de bunu nasıl kaldırabiliriz diye göstereyim sizlere. Face üzerinde kalarak bunları siliyorum.
Ardından Edge kısmına tıklıyorum ve bu bulunan köşe üzerine tıkladıktan sonra Location kısmında, yani bu daha doğrusu bu medyan kısmında bu Y aksi üzerinden eksi bir olduğunu görüyorum. Buradan ikisini seçiyorum ve ardından buraya eksi bir yapıyorum. Şu an bizim landscape olduğu gibi açıkçası başarılı değil ama en azından e, yapımı, yani kısacası yöntemi görmüş oldunuz. Siz de kendi hayal gücünüzü katarak da daha iyisini yapabilirsiniz. Ben şu an bu landscape'i daha güzel yapabilirdim. Bu doğru ama devamında sadece tekrarlamak olacaktır. Yani videoda içerik açısından bu kadar yeterlidir. Sadece daha güzel olması açısından tekrarlamak olacaktı aslında. Bu nedenle şimdi durdurmak daha mantıklı. Ama sıradaki video içerisinde zaten sadece bir tane daha video olur tahminen. Ve onu da yakın bir tarihte yüklerim kanala. Landscape'imizi boyayacağız. Yani istediğimiz konuma göre, istediğimiz face'ler üzerine e, renklendirme olacaktır. Ve aynı zamanda render işlemini. Ve şu an dediğim gibi bu landscape başarılı olmadığı için, yani çok da güzel değil ve e, rastgele oldu. O sıradaki video için daha güzelini yapacağım ve eğer olur da sizlere daha güzel bir ipuçları verebilirsem bu video içerisinde de sizlere söyleyeceğim. Sorularınız olursa Discord sunucumuzda veya yorumlar kısmında söyleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.